Herkese selamlar. Bugün sizlere Tuğba usulü mantı lezzetinde bir fellah köftesi tarifi hazırladım. Hadi hemen gelin yapımına başlayalım. Bir su bardağı ince bulgurumu karıştırma kabıma alıyorum. Ben robotta hazırlayacağım. Siz elinizle de hazırlayabilirsiniz. Tuzunu ilave ediyorum. Ve üzerine hafif çıkacak kadar kaynar su ilave ediyorum. Şöyle her tarafı ıslanacak kadar. Şuraya da birazcık gelsin. Üzerini kapatıp bulgurlar yumuşayana kadar bekletiyoruz. Bulgurumuz su ile birlikte güzelce yumuşadı. Şimdi içerisine bir tane yumurta ilave edeceğim. Bir tane yumurtayı ve şimdi alabildiğine unla birlikte yoğurmaya başlayacağız. Şöyle bir su bardağı unum var. Azar azar ilave edip kıvam alana kadar yoğurmaya başlıyorum. Yoğurma işlemi aslında bitti. Ama şimdi böyle kontrol ettiğim zaman ben böyle birazcık daha kıvamını e, yumuşak istiyorum. Bu kıvam aslında şekil alabilen bir kıvam. Bir su bardağı un koymadım henüz. Ama e, şöyle söyleyeyim. Fellah köftesi yaparken e, bulgur ıslattığımızın, ıslattığımız suyun miktarı ve yumurtası ölçüyü değiştirecektir. O yüzden un miktarını siz kendiniz e, hamuru toplayana kadar ilave edin lütfen. Ölçüye bağlı kalmayın. Bakın bu kıvamla bile olabilir. Ama benim istediğim mantı hamuru lezzetinde böyle çok sert olmayan bir kıvam olduğu için ben şimdi içerisine birazcık böyle ılık su ilave edip tekrar yoğurup istediğim kıvam bulmaya çalışacağım. Şimdi tekrar kontrol ediyorum hamurumu. Biraz daha hafif bir cıvık hamur oldu. Yine şekil alıyor. Şöyle. Evet, istediğim kıvam budur. Şöyle hafif göstereyim. Hafif böyle elime yapışan bir hamur. Benim e, mantı lezzetinde yapmak istediğim için istediğim kıvam budur. Siz de kıvamını dediğim gibi kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi kalan unumu tepsiye alıyorum. Bu unum az. Üzerine birazcık daha ilave edeceğim. Şimdi birazcık daha un alıyorum. Yuvarlayacağım köfteler yapışmaması için un olan tepsiye alacağız. Fellah köftesinin en uğraştırıcı kısmı bu şekilde böyle şekil vermek. Hamurdan küçük parçalar alıyorum. Şöyle ortasını minik bastırıp onun içerisine atıyorum.
Fellah köftelerim hazır. Şekil verdim, unladım her tarafını. Şimdi kenarda bunu bekleteceğim. Eğer uzun süre yapmayacaksanız üzerine bir streç film koyup buzdolabında da bekletebilirsiniz. Ben şimdi sosunu hazırlayacağım. Çok lezzetli bir sos yapacağız. Ocağımı açtım. Zeytinyağımı ilave ettim ve şöyle bir yemek kaşığı dolusu salçamı ilave ediyorum. İsterseniz biber salçası da karışık kullanabilirsiniz. Ve salçanın kokusu çıkana dek güzelce kavuruyoruz. Bu önemli bir püf noktası. Salça iyice pişmeli. Ocağın altını kıstım ve yaklaşık beş dakikadır hala kavuruyorum. Salçanın iyice pişmesi lezzetini inanılmaz arttırıyor. E, yemeklerimde ben bunu dikkat ediyorum. Özellikle böyle mantı lezzetinde fellah köftesini yaparken sizlere de tavsiye ederim. Şimdi e, kavrulmaya devam ederken içerisine baharatlarını ilave edeceğim. Kullandığım baharatlar eşit miktarlarda nane, kekik ve kuru fesleğen. Aynı lezzette yakalamak istiyorsanız bu baharatları, bu baharatları kullanmanızı tavsiye ederim. İnanılmaz lezzetli oluyor. Bizim çocuklar ilk yediklerinde şaşırmışlardı ve gerçekten sürekli istedikleri bir yemek. Çok çok lezzetli oluyor. Şimdi baharatlar ile birlikte de kavurmaya devam ediyorum ki aroması salçaya geçsin. Baharatlar ile de güzelce kavrulduktan sonra üzerine suyunu ilave edeceğim. Göz kararı ilave ediyorum. Şöyle tencerenin yarısına kadar ilave ettim. Çok aşırı sulu olmasını istemiyorum. Hafif böyle dibinde suyu olsun. Mantıya suyu da lezzet verecek ama böyle çok suda yüzsün de istemiyorum. Göz kararı ayarlıyoruz. Şimdi bu kadar su yeterli. Diyelim e, fellah köftelerimi attıktan sonra baktım ki çok koyu oldu. Birazcık böyle sıcak su gezdirebilirim. Bu arada tuzunu da ilave edeyim. Ben kaya tuzu kullandığım için tuzun tadı biraz eksik oluyor. O yüzden böyle fazla atmış gibi gelebilir size. Şimdi suyum kaynıyor. Birazdan fellah köftelerini içerisine atacağım. Fellah köftelerimi kaynayan suyuma bırakıyorum. Fazla unlarını eliyoruz.
Hatta bir kevgirden de süzebilirsiniz unlarını. Evet, pişen fellah köftelerimi servis tabağıma aldım. Tam böyle kıvamı istediğim gibi oldu. Şimdi üzerine tereyağı kızdırıp dökeceğim ve sarımsaklı yoğurt ile servis yapacağız. Tereyağımızı üzerine gezdiriyorum. Nefis mantı lezzetinde fellah köftemiz hazır. Birazcık daha sarımsaklı yoğurt ile lezzetini arttıracağım. Öyle lezzetli oluyor ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yine güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma da lütfen abone olmayı unutmayın.